Doğu Türkistanlı Nursiman kürsüye çıktı, Meclis TV yayınını kesti.
Çin'in Türkistan'da Uygur kardeşlerimizde uyguladığı zulme Avrupa'dan, Amerika'dan ses geliyor ama Ankara'dan hala çıt çıkmıyor. Bu Cumhur İttifakı gerçekten bir acayip.
Akşener yaşanan zulümle ilgili Cumhur İttifakı'na göndermede bulundu.
Nitekim bunlara sorarsan en büyük Türk, en has Müslüman kendileridir. Ama Müslüman Türk'üm dediği için zulüm gören kardeşlerimizi duymuyor, iki laf edemiyorlar.
Meselenin vekilleriyle birlikte takipçisi olacağını belirten Meral Akşener'in özel bir de konuğu vardı. Doğu Türkistanlı Nursimangül Abdurraşit. Akşener Abdurraşit'i konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ettiği sırada Meclis TV canlı yayınını kesti.
Nursiman Gül Abdurraşit kardeşim aramızda. Kürsüyü ona, sözü de atalar diyarı Doğu Türkistan'a bırakıyorum. Buyur güzel kızım, kürsü senindir.
Canlı yayına Akşener'in sosyal medya hesabı üzerinden devam edildi. 2015'te okumak için Türkiye'ye geldiğini söyleyen Nursimangül, 2017'den bu yana ailesinden haber alamadığını belirtti.
Ben de onların hayatta olup olmadığını bilmeden koskoca 4 sene geçirdim.
Feryadım siyasi değil, elinizi vicdanınıza koyun dedi.
Benim feryadım siyasi değildir. Ben sadece bir insan olarak annem babamı görmek, onlara sarılmak, insan gibi yaşamak istiyorum. Dünya neyi bekliyor? Oradaki milyonlarca insanın ölmesini mi? Eğer gerçekten sizin bu suskunluğunuz, yani Doğu Türkistan'daki kardeşlerimin yani silinmesine sebep olursa ben nasıl inanırım ki yani insan hakları diye bir şeyin olduğuna? Nasıl inanırım ki Müslümanların, Türklerin kardeş olduğuna? Lütfen elinizi yüreğinizi koyunuz.